Düştüm yanımdaydın, kalktım yanımdaydın, ağladım yanımdaydın, güldüm yanımdaydın, sevildim yanımdaydın, sevilmedim yanımdaydın, hastalandım yanımdaydın. İyileşene dek adeta sen de bir yarımdın. Onlar yalan ağladı, ağladınsa bir sen ağladın. Bir insan, bir insanın ne kadar yanında olabilirse, sen işte benim o kadar yanımdaydın. Varlığın daim olsun, olsun ki sen benim hep yanımda ol. Hiç eksikliğini hissetmeyeyim. Peki sen kimsin? Sen kimsin? Cenneti ayaklarının altında taşıyan annemsin. Varlığın daim olsun şahane insan. Varlığın daim olsun.